Bu haftanın konusu kira gelirlerinin vergilendirilmesi. Bu haftanın bir başka konusu Airbnb yasasındaki yeni yönetmelik ve gayrimenkul alım satımlarındaki vergiler. Avukat Burak Aslanpınar'la müthiş bir video başlıyor.
Telephone goes off in the middle of the night. A voice that you know well, but a stranger's tone, all right. She says, I know,
Kanalımıza hoş geldiniz. Bodrum'a hoş geldiniz. Müthiş güzel bir bahar gününde harika bir hava yakaladık. Tekneyle çıkacağız. Benim ismim Arda Mehter. Biliyorsunuz ortağım Meltem Özden şu anda iş gezisi dolayısıyla bugün yanımda yok. Ama yanımda avukat Burak Aslanpınar var. Bugün tam onluk sorularımız var. Ona yakaladık. Teknesini zorla çıkarttırdık <laughs> ve ona bir sürü sorumuz olacak.
Ya hava çok güzel.
Biliyorsunuz biz YouTuber değiliz. Biz emlakçıyız. Bodrum'da True Bodrum isimli bir firmamız var. Emlakçı olmaktan gayet mutluyuz, gayet keyifle yapıyoruz işimizi ve yaptığımız işi de gayet profesyonellikle yapmaya çalışıyoruz. Eğer gayrimenkulle ilgili bir ihtiyacınız varsa lütfen www.truebodrum.com'a mutlaka girin. Hem de aşağıdaki telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Bir de unutmayın, Instagram'da True Bodrum isimli bir hesabımız var. Eğer Bodrum'daki satılık evleri görmek istiyorum, Bodrum'daki yaşamı görmek istiyorum diyorsanız o kanala da üye olmayı unutmayın. Hem kalenin yanından müthiş bir manzarayla tekneyle çıkışımızı izleyin, hem de sohbetimize başlayalım. Haydi başlıyoruz.
but ain't it hard to be a stone? Yes, it is, babe. When it cracks right down to the place where you feel so alone.
Evet, bizi müthiş şeker teknende ağırladığın için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Arkamızda harikulade Bodrum manzarası. O tarafta görmüyorlar ama kale manzarasına doğru rüzgar oradan estiği için arkamıza alamadık.
Rüzgardan dolayı evet.
Evet, konularımız ağır konular. Mart ayındayız. Mart ayı dert ayı derler, vergi ayı derler. Buradaki özellikle kira gelirlerini ne yapacaklar, nasıl yapacaklar, size bir sürü sorular geliyor. Bize bir sürü sorular geliyor. Bununla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Artık top sizde.
Şimdi Mart ayı dert ayı diye niye diyorlar? Çünkü Mart ayı içerisinde birçok gelirin, özellikle şahsi gelirlerin beyan edilmesi gerekiyor vergi açısından. Kira gelirleri de bunlardan biri. 1 ila 31 Mart arasında normalde beyanname verilmesi gerekiyor. 31 Mart bu sene hem pazara geliyor hem de seçim var o gün.
2024 yılında. Dolayısıyla 1 Nisan'a kadar beyanname verilebilir.
Okay.
Çok sayıda soru soruluyor. Çok sayıda tereddüt edilen konu var. Çünkü maliye herkese yazı gönderdi. Ev sahiplerine.
Evet, bu sene bir panik hakim ortada çünkü belirgin olmayan bazı şeyler var galiba ve o yüzden de insanlar huzursuz.
Evet, evet. Doğru.
Devamlı şunu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız? Size de bir sürü mesaj geliyormuş galiba, değil mi?
Çok geliyor. Doğru, doğru.
Burak Bey, şununla ilgili video çeker misiniz?
Aynen.
Teşekkür ederiz bizle yaptığınız için de.
Rica ederim. Ben sizin kanalınıza konuk olmaktan her zaman çok memnunum.
Biz de, biz de.
Enerjiniz çok güzel.
İnşallah fayda sağlayabiliyoruzdur.
Keyifle de takip ediyorum. Ben de bir takip edelim.
Sağ ol.
Şimdi kira gelirlerinde şöyle bir durum var. Yıllık olarak 21.000 TL'nin altında bir konut kira geliri varsa ve başka faaliyetimiz, ticari faaliyetimiz yoksa zaten beyanname vermek zorunda değiliz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama yıllığı bırakalım, aylık bile 21.000 liranın çoğu kira üstünde oluyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla aslında herkesi aşağı yukarı ilgilendiriyor bu durum.
Hı hı.
21.000 liranın üzerinde ise kira gelirimizi beyan ediyoruz. Bu beyan için hazır beyan sistemi var.
Hı hı.
Eğer bir ticari faaliyetimiz yoksa, serbest meslek faaliyeti yapmıyorsak, zirai faaliyetimiz yoksa, yani aslında biz ticaretle uğraşmıyorsak, diyelim ki emekliyim, geldim Bodrum'dan bir ev aldım, onu kiraya verdim. Hatta ben de kirada oturuyorum. Bu durumda bu ay içerisinde bir kira gelirine ilişkin beyanname vermem gerekiyor. Hazır beyan sistemi var Gelir Dairesi Başkanlığı'nın. O Gelir Dairesi Başkanlığı'nın hazır beyan sistemi içerisinde beyanda bulunabiliyor. Hazır beyan sisteminin şöyle bir durumu var. Gelen sorulardan birçoğu bu. Bir taraftan sizin normalde tapuda sahip olduğunuz bir yer var.
Hı hı.
Tapuda sizin üzerinize görünüyor ama ikametgahınız, yerleşim yeriniz orada değil.
Hı.
Hatta bir başkasının yerleşim yeri orada görünüyor.
Hı hı.
Bu durumda yazı gidiyor. Diyor ki maliye, sen buraya sahipsin, bir başkası oturuyor. Demek ki sen buradan kira geliri elde ediyor olman lazım diye yazı gidiyor.
Hı hı.
Buna ilişkin hatta hazır beyan sisteminde
Bu daha önce de var mıydı yoksa bu sene yeni gelen bir kontrol sistemi mi? Hı hı.
şöyle aslında bu kontrol sistemlerinin hepsi maliyede var. Bankadan kira adı altında kira açıklamasıyla veya biliyorsun EFT havale gönderirken böyle seçenek seçiliyor.
Hı hı. Evet, evet.
İşte bu bir çalışan ödemesidir, bireysel ödemedir, kira diye de seçilebiliyor.
Kira geliri. Hı hı.
Eğer böyle gönderildiyse kira geliri olmasa bile hemen maliyenin şeyine takılıyorsunuz.
Hı hı.
Ve o kişilere de yazı gitti. Her sene aslında bunlar yapılabiliyordu ama bu sene biraz vergi gelirine de çok ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biraz sıkı tutuluyor. Onun için bu konuyu ciddiye almakta fayda var. Ya bir şey olmaz, daha önce de işte beyan edilmedi, az beyan edildi, bir şey olmuyor demeyin. Bu sene ciddi anlamda başka enstrümanlar da kullanıyor maliye ve bunu biraz affetmeyecek.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Ve cezalarda da affı bence geçen senelere göre çok minimal seviyede olacak.
Evet.
Neredeyse hiç af olmayacak gibi bir durum var.
Evet, çünkü gelire ihtiyaç var.
Bu cezalara girmeden Burak Bey'i iyi dinlemeniz lazım.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Şöyle aslında biz hani ya çok vergi çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak, biraz kaçıyoruz bu işlerden maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki bilirseniz kanunları aslında gider gösterebileceğiniz çok mesele var.
Hı hı.
Burada da şimdi söyleyeceğiz. Aslında belki de vergi ödemeyeceksiniz.
Hı hı.
Sadece beyan edeceksiniz. Gider gösterebileceğiniz çok sayıda konu var. Onları gider gösterince vergi ödemeyecek duruma gelebilirsiniz.
Çok önemli.
Burada hemen söyleyelim. İki tip gider yöntemi var. Şimdi az önce söyledik. 21 bin liraya kadar vergi zaten ödenmiyor.
Hı hı.
Beyanname verilmiyor. Ama diyelim ki biz işte aylık 15 bin lira bir kira geliri elde ediyoruz. Nedir? İşte çarptığımız zaman 12 ile 180 bin lira kira gelirimiz var.
Hı hı.
21 bin lirayı çıkarıyoruz. 21 bin lirayı çıkardıktan sonra benim iki seçeneğim var. Ya götürü gider yöntemini seçeceğim. Yani %15 tekrar bir gider gösteriyor. Ondan sonra da vergilendiriyor.
Ki biraz önce bahsettiniz, o otomatik olarak herkes seçiyormuş.
O, herkes seçiyor ve 2 yıl değiştiremiyorsun üstelik.
Yani halbuki ha, bir de öyle bir şey var.
Yani bir de öyle bir şey var.
Hı hı.
Seçtikten sonra değiştirmek de kolay değil. Maalesef mali müşavirler de, mali müşaviriniz olsa bile kolayına geliyor.
Hı hı.
Hemen işte götürü gider yöntemi ne olacak?
Hı.
%15 hesap. Böyle baktığımızda şimdi bu kişiye vergi çıkıyor.
Hı hı.
Ama gerçek gider yöntemini seçerse bu durumda hiç vergi ödemeyebilir. Niye?
Hı hı.
Bir gayrimenkulü yeni aldıysanız bu gayrimenkulü 5 yıl boyunca gayrimenkulün satın alma değerinden %5 %5 her sene bir kere gider gösterebiliyorsunuz.
Hı.
Aynı zamanda siz kendiniz de kirada oturuyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Kendi oturduğunuz kirayı düşüyorsunuz, ondan sonra kira gelirini beyan ediyorsunuz. Yeni aldığınız bir gayrimenkulü krediyle almış olabilirsiniz.
Hı hı.
Bu durumda kredinin faizini düşebiliyorsun. Yeni gayrimenkul aldım veya yıllar oldu ben buraya bakım, onarım yaptırdım, tadilat yaptırdım. Bu durumda onu da düşebiliyorum.
Hı hı.
Aidat ödüyorum ev sahibi olarak, onu da düşebiliyorum. Veya vergi ödedim, harç ödedim. Yani düşebileceğimiz o kadar çok şey var ki. Aslında bunları yan yana koyduğunda belki de hiç vergi ödemeyeceksin. Dolayısıyla aslında çok çekinecek bir şey de yok.
Hı hı.
Ama bilmemiz gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Mevzuatı bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda bu sene dediğim gibi cezalar da çokça gelecek. Özellikle şu konuda da denetim yapıyorlar. Buna üstadlardan kaynana vergisi diyen de var.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ben de iyilik vergisi diyorum.
Hı hı.
Ben biraz daha böyle iyi bakıyorum olaya. Eğer anne baba veya işte babaanne, anneanne, üst soy ya da çocuklar, torunlar, bunlar dışındaki birine evi bedelsiz olarak bırakırsanız, ya sen burada otur, ben de kira almayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Senin askerlik arkadaşın var, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ya Bodrum'da sen şimdi ev bulana kadar bir sene benim evimde otur dedin. Mesela bedavadan otur dedin.
Bedavadan, evet. Hatta hiç de para da istemediniz.
Hiç para istemedin veya halan, teyzen, amcan, dayın, bak bunlar da akraba aslında ama bunlar olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte kaynana vergisi neden deniyor? Eşinin işte annesi var, babası var, kaynana, kayınpeder.
Hı hı. Hı.
Onlara evi bedelsiz olarak bıraktın. Kanun diyor.
Kim bundan hariç? Sadece anne, baba ve çoluk çocuk mu? Hı hı.
Aynen, aynen. Onun dışında bir de geçen sene depremden dolayı Depremzede olan, depremden zarar görenlere ev ücretsiz, bedelsiz bırakıldıysa orada da evet, orada
Bak bunu da bilmeleri lazım insanların. Yani hani boş bırakacağınıza onlara vermeniz yine vergi vermemenizi sağlayacaktır.
vergi vermez. Aynen öyle veya şey olabilir, arkadaşına vermiş olabilir, sevgilisine vermiş olabilir. Bu durumda da yine vergi ödüyor. Şimdi az önce saydık amca, dayı, hala, teyze, kaynana, kayınbaba, yani çok fazla aslında bu şekilde evi bırakmış olanlar var. Şimdi bu senenin farkı şu. Maliye dediğim gibi tapu, işte yerleşim yeri, ikametgah bildirimleri vesaire, bunları hepsini artık eşleştiriyor ve diyor ki hayır diyor, sen bırakamaz.
Eşleştiriyor.
Kaynanana, işte amcana, teyzene evi bedelsiz olarak bıraktın diyelim. İyilik vergisi için iyilik olsun diye evi bıraktın ya. İyilik olsun diye bıraktığın ev dolayısıyla vergi ödemen gerekebilir ev sahipleri için. Bu konuda uyarmış olalım.
Benim babam şöyle açıklar vergi vermeyi. Der ki ne alırsan al, devlet senin ortağındır. Sen iki kişi olarak almışsın gibi bakacaksın.
Kesinlikle.
Düşün, iki kişi almışken ben anneme veriyorum desen diğer ortak ne yapacak? Senin annen o. Ben ne ilgilenirim onunla diyebilir. Öyle bakacaksın. Devletin senin her işte mutlaka ve mutlaka ortağın olduğunu unutmayacaksın der.
Şüphesiz her zaman. <laughs>
Evet, her zaman. Onu unutmazsanız işiniz de yolunda gidiyor. <laughs>
Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Şimdi ya ben kira almıyorum ki. Hani vergiyi ne üzerinden ödeyeceğim?
Hı hı.
Şimdi az önce dedik ya ayda 15 bin lira vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Burada vergiyi emsal kira bedeli diye bir şey var. Ondan ödüyoruz.
Hı hı.
Yani eğer orada bir takdir yapıldıysa o bölgede onun üzerinden, takdir yapılmadıysa emlak vergisi değeri var evin.
Hı hı.
Onun %5'i bir yıllık kira sayılıyor.
Hı hı.
Örneğin ev 1 milyon lira görünüyor vergi değeri olarak.
Hı hı.
İşte bir yıla karşılık 50 bin lira kira gelir elde ediyor.
Peki bunu biz nereden öğrenebiliriz? Benim evimin vergi değeri nedir veya emsal belediyeden alabiliyoruz.
Belediyeden alabiliyorsunuz. Aslında bu rayiç değer diye biliniyor ya.
Hı hı.
Bu yanlış bir şey, ifade.
Hı hı.
Emlak vergisi değeri. Emlak vergisini de biz bunun üzerinden ödüyoruz. Aynı zamanda bu kiradaki emsal bedel de buradan belirleniyor.
Hı hı.
Tapuda harç ödeyeceğimiz zaman da o en az ödenecek şey çıkıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef hep ondan ödeniyor.
Evet, maalesef.
Onu da belki konuşuruz. Yani o çok önemli.
Onu evet konuşmamız lazım. Onu
Yani tapudaki değeri gerçek değerinden bildiriyor olmak çok önemli. Sonra çok büyük zararları çıkabiliyor.
Hı hı.
Tapuda o en az gösterilebilecek değer var ya, herkesin standart maalesef aldığı.
Hı hı. Hı hı. Belediye rayici dediğimiz. Hı hı.
Raiç denen aslında o emlak vergisi değeri, vergi değeri.
Vergisi. Hı hı.
Yani raiç ifadesi aslında başka bir şey teknik olarak.
Hı hı.
Hani teknik terimi düzeltmek adına söylüyorum. Raiç diye bilinen o değer üzerinden burada da emsal kira bedeli %5'i olarak yıllık olarak hesaplanıyor. Oradan alınıyor. Burada şunu da hemen söyleyeyim.
Hı hı. Lütfen.
Söylediklerimizin hepsi konut için geçerli. Yani konut için işte anneye, babaya, çocuğa bırakıldığı zaman bedelsiz olduğunda vergi ödemiyorsun.
Hı hı.
Ama eğer iş yeri varsa Bu durumda çocuğuna iş yeri açmanın da vergisi var.
Hı
Yani gel sana bir tane dükkan açayım oğlum, işte sen biraz kazandıktan sonra bakarız dediniz. O durumda da yine sanki çocuğundan iş yeri kirasını alıyormuş gibi vergi ödemek zorunda kalıyorsun. İş yerinde durum farklı.
Stopaj dediğimiz şey.
Stopajı evet o taraf ödemesi gerekiyor. Bizim ama genel bir vergi beyannamesi vermemiz gerekiyor.
Vermemiz gerekiyor. Bunların hepsi için de aslında iyi bir mali müşavire ihtiyacınız olması lazım. Mali müşavire de Burak Bey'in söylediklerini <laughs> hatırlatıyor olmanız lazım ki işler otomatik olarak yürümesin.
Evet. Evet. Ya şunu hatırlatalım. Ben vergi hukukçusuyum. Yani lisans eğitimim hukuk ama daha sonra maliye üzerine, ama benim de mali müşavirim var. Yani mali müşavirlik bambaşka bir meslek. Burada adı üstünde müşavirlik yapacak kişileri tercih etmelerinde fayda var. Yani o kişi sadece muhasebe, işte defter, belgeyi tuttu, fiş fatura kaydetti değil. Bu konuda mesela ya işte Arda Bey, sizin böyle böyle bir kira geliri görünüyor ama siz bu evi geçen sene almamış mıydınız? Bunu düşelim. Siz aynı zamanda kirada oturuyorsunuz. Onu da düşelim diyecek bir mali müşaviri bulmakta fayda var.
Zor. Evet, zor ama kolay da değil yani.
Değil, evet.
Lütfen işini iyi yapanlarla çalışın. <laughs> Evet.
Her açıdan, her açıdan evet. Sizin sektörünüz için de geçerli.
Bunu demişken biz işimizi iyi yapan emlakçılarız, işimizi profesyonellikle yapan emlakçılarız. Sponsorumuz True Bodrum bizim firmamız. Meltem'le benim ve Nedim'in firması. Bu haftanın sattığımız evine bir gidelim bakalım. Bakalım beğenecek misiniz?
Güzel bir Bodrum gününde şu anda Bardakçı'dayız. Bardakçı nerede derseniz Bodrum merkeze 10 dakika yürüme mesafesinde sahile çok yakın harika bir yerdeyiz. Burası havuzlu ve dairelerden oluşan bir site. Burada hem 2+1 hem 1+1 iki tane harika portföyümüz var. Burası aileler için ve çocuklar için çok uygun çünkü hemen evinizden çıkıp havuz başına gelebiliyorsunuz. Yürüyerek denize inebiliyorsunuz veya yürüyerek marinaya gidebiliyorsunuz. Burayla ilgili daha detaylı bilgi almak için bizi aşağıdaki numaralardan arayabilirsiniz.
Geldik. Biliyorsun sponsorumuz yok. Kendi kendimize sponsor olduk ama izleyicilerimiz de özellikle ev görmek istiyorlar. Bodrum'daki satılık evleri görmek istiyorlar. Daha çok ev görmek istiyoruz. Biz sizin videolarınızı değil de Bodrum'daki evleri görmek istiyoruz diyorlarsa True Bodrum'un lütfen kanallarını takip etsinler. Hem YouTube'da hem Instagram'da kanallarımız var. Bir de çok güzel bir web sitesi yaptık. www.truebodrum.com. Ona da girebilirsiniz. Bu arada YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bütün mesajları verdim. Evet. Şimdi Burak Bey'le ikinci konumuza geçelim. Bu benim için çok önemli çünkü anormal çok telefon alıyorum. Bu Airbnb yani kısa dönem kiralık, biliyorsunuz Bodrum'un en hassas konusu bu oldu ve çok büyük bir kaos var. Siz de bir video çektik. O videoyu muhakkak izleyin. O videoda geniş geniş anlattı Burak Bey yasanın neler getirdiğini, neleri değiştirdiğini. Şimdi bazı Özellikle bazı demeyeyim de bir tane işte soru işaretleri var. O videoyu izleyen de bize yorum yapanlar da çok fazlasıyla oldu. Şunu diyorlar. Burada ağırlıklı olarak çok fazla site var biliyorsunuz.
Evet.
Ve sitelerde biz sizle yaptığımız yayında da dedik ki sitelerde evinizi kiraya vermek istiyorsanız bütün istisnasız tüm site maliklerinden, ev sahiplerinden izin almanız lazım. Onaylarını almanız lazım. Şimdi diyorlar ki ben de E-Devlet'e girdim ev sahibi olarak. Hiç bana böyle bir belge sormadan, site içinde miyim değil miyim diye sormadan ben bu belgeyi rahatlıkla alabildim. Hatta bir sürü serzeniş olmuş. Niye bize onu bilmiyorum. Yani biz size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz emlakçı olarak insanları yanlış yönlendiriyorsunuz. İnsanları size mahkum bırakıyorsunuz falan gibi kötü niyetli yorumlar var. Yani hiç öyle bir şeyimiz yok. Bunu netleştirmek istedik. Site içerisinde olan insanlar rahatlıkla bu izni nasıl alabiliyorlar ve bunun daha sonra bir yaptırımı olma ihtimali var mı?
Şimdi böyle tane tane açıklayalım.
Hı hı hı.
Aslında bizim söylediğimiz de doğruydu.
Hı hı.
Şimdiki durumda belge verilmesi de doğru. Neden?
Bir de şunu söyleyelim. Yeni yönetmelik çıkmamıştı o dönemde.
Aynen.
Şimdi yeni yönetmelik çıktı.
Aynen.
Biraz onun üzerinden de konuşuyoruz.
Aynen öyle. Şimdi biz sadece kanun çıktığında bu kanunla hani bildiğin gibi ilk içerik hazırlayan, bu konuda bilgilendiren bizler olduk.
Hı hı.
Ben de bu çok hakikaten kafa yordum bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kanun çıktığında hani kimse ya bir yönetmelik çıksın bakarız dendi genelde.
Hı.
Ama bu arada hazırlıkların yapılması gerekiyordu ki yönetmelik şeyden yılbaşında yürürlüğe girecekti. Yılbaşından 3 gün önce çıktı.
Evet.
Siz bu arada hazırlığınızı yapmanız lazımdı. Bir şekilde kanun yorumlanması gerekiyordu.
Hı hı.
Kanunda müstakil veya işte villa diye bir tanım yok.
Hı hı.
Kanun şunu söylüyor. Eğer orada bir aslında yönetim varsa demek istiyor.
Hı hı.
Orada diğer kat maliklerinden izin almak gerekiyor.
Site yönetimi kuruldu ise. Hı hı.
Yani evet, kanunun dilini böyle anlıyoruz daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Kat maliklerinin izninden bahsettiği için.
Evet. Evet.
Ama yönetmeliğe geldiğimizde yönetmelik başka bir ifade kullandı. Müstakilden bahsetti.
Hı hı.
Müstakili de tekrar bir de yönetmeliğin bir de kılavuzu var daha sonra.
Hı hı. Hı hı.
Oralarda müstakili villa beraber değerlendirip ekrana da girdiğiniz zaman sonuçta dijitalde yapılıyor. O size müsaade ederse devam edebiliyorsunuz, etmezse devam edemiyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir imkan sağlandı. Şu anda belge alınabiliyor, izin belgesi. Bu kanuna uygun mu? Bunun tartışması başka. Yani şöyle diyebilir bir başka sitede bulunan kat maliki, ya arkadaş bu işte diyelim ki 40 dairelik bir binada, apartmanda ben ikinci kattayım.
Binada.
10. kattaki adam beni zaten rahatsız etmiyor ama bensiz oraya herhangi bir şekilde kiraya veremiyor. Ama villa sitesinde hemen yan komşum her gün başka biri kiralıyor.
Hı hı.
Bunda da benim müdahale hakkım olmalı o zaman diyebilir.
Hı hı.
Ancak şu anda fiili durumu söylüyorum. Villalar için eğer müstakil tanımına uyan bir durum varsa bu yer site içerisinde olsa bile izin belgesi, Airbnb bakımından izin belgesi şu anda alınıyor.
Hı hı.
Ama denetimler gelecek. Denetimler geldiğinde nasıl değerlendirilecek bilmiyoruz.
Orada bir risk var.
Risk var. Yani yarın öbür gün komşular da söyleyebilirler, diyebilirler ki böyle. Ha bu arada size izin belgesi verildiyse, devlet size bunu verdiyse, bakanlık size bunu verdiyse bir yetkilendirme söz konusu. Sonuçta idari bir işlem. Bu arada benim yaptığım kiralamalar hukuka uygun kabul edilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Eğer daha sonra iptal edilirse bile.
Hı hı.
Genel olarak zaten böyle bir hüküm var. Yani o belgeyi verdiyse bakanlık, o belgeleri kiralamalarını rahat rahat yapabilirler.
Hı hı.
Ama yarın öbür gün ne olacağını bilemeyiz. Biz içeriği hazırladığımızda, burada anlattığımızda sadece kanun vardı. Müstakil diye, villa diye ayrı bir şey belirtilmemişti. Dolayısıyla hepsi için aynı değerlendirmeyi yaptık.
Bu arada Burak Bey bu konuda kendi Instagram kanalında bayağı bir uğraş veriyor ve orada videolar yayınlıyor.
Evet. YouTube'da da bayağı bir içerik.
YouTube'da da var. Lütfen onun da aşağıdaki hesaplarını takip edin. Yeni bir şey olduğu zaman, güncel bir şey olduğu zaman onu mutlaka takip edin. Ondan öğrenebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz size. Biz de kendi müşterilerimize vereceğimiz bilgileri bir sürüsünü sizden alıyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Şöyle bir zorluk var bizde.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
Bizde mevzuat çok değişiyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle vergiye ilişkinde böyle.
Bir de yorumlama da çok önemli.
Bu da tabii yorumlama. Yani yarın öbür gün başka bir şey çıktığında şimdi bunu izleyen kişi, örneğin burada şu anda konuştuk ya.
Hı hı.
Bununla ilgili yarın tekrar bir şey çıktı diyelim ki.
Hı hı.
Bunu 3 ay sonra izleyen birisi, aslında bunu hazırladığımızdaki mevzuata göre konuşmuştuk. Ama 3 ay sonra o öyle değil, şimdi böyle oluyor diyor.
Hı.
Videonun 3 ay önce hazırlandığındaki mevzuatı bilmiyor olabilir.
Evet.
Doğal olarak hani ona göre değerlendirmek lazım.
Bir de örnekler var yani bu bazı insanlara bu tarz cezalar gelebiliyor. O cezalar üzerinden yorumlamalar değişebiliyor. Bu güncellemeleri hep sizin kanalınızdan alabilirler.
Evet, yani güncelleme olduğu zaman, yeni bir şey geldiği zaman yine çıkıp mutlaka söylüyoruz.
Evet. Anladım, anladım. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi bu yeni yönetmelikle ilgili dikkat edilmesi gereken başka şeyler var mı? Başka konular var mı?
Çok önemli bir şey var aslında.
Hı hı.
Yönetmelikte ayrıntılı hükümler vardı. Yönetmelik yürürlüğe girdikten sonra, kanun da yürürlüğe girdikten sonra 1 Ocak 2024'te yürürlüğe girdi biliyorsun. İlk bir ay içerisinde, yani Şubat'ın başına kadar halihazırda Airbnb kısa süreli kiralama yapanların müracaatı için zaman tanınmıştı.
Hı hı.
Yani zaten sen kiralıyorsun, bunu bildir, kiralamaya devam et. Denetlemeye bile gerek olmadan bu arada yaptıklarını kabul ederim demişti kanun.
Hı hı.
Tam bu bir ay bitmeye yakın yeni bir düzenleme çıktı. Ek bir madde geldi. Şöyle bir durum var. Şimdi az önce söylediğimiz kanunda olmayanlara örnek vereyim.
Hı hı.
Şimdi benim normalde kanuna baktığım zaman kat mülkiyeti kat irtifakı olması gerektiği yazıyor. Hatırlarsan bunu söylemiştik.
Hı, evet, evet, evet.
Ama yönetmeliğe dediler ki yapı kayıt belgesi olan yerlerdeki, Bodrum'da çok var böyle.
Hı.
Yapı kayıt belgesi olan yer aslında tapusu arsa olarak görünüyor.
Hı hı.
Ama yapı kayıt belgesi var. Konut, yapı kayıt belgesinde de mesken yazmış.
Hı hı.
Bunları da kabul edeceğiz dedi yönetmelik.
Hı.
Sonra işte az önce bahsettiğim Ocak ayının sonuna doğru bir ek madde daha eklendi yönetmeliğe. Bu defa da dendi ki senin orada kat mülkiyetin yok, kat irtifakın yok, yapı kayıt belgen yok, hiçbir şey yok. Tamamen kaçak olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Maalesef yani öyle onu söylüyor.
Öyle de çok yer var.
Onu söylüyor.
Bodrum'da da var maalesef.
Burayı diyor kiralıyorsan Ben buna da senin beyanınla birlikte, buradaki arsa üzerinde hiçbir şey görünmüyor. Yapı kayıt belgesi de yok. Ama burada aslında bir kiralanabilecek konut niteliğinde bir yer var. Ben de burayı kiralıyorum diye sadece senin beyanınla ben bu belgeyi vereceğim dedi yönetmelikteki değişiklik. Onu ama 2024 sonuna kadar dedi. Bakalım ne olacak? Orada biraz uyaralım. Hani böyle burası kaçak ama ben burayı konut olarak kullanıyorum ve kiralıyorum dediğinizde ne olur? Hani ona bir şey diyemem. <laughs> Beyanınıza o size kalmış.
Karışık konular var ama çok fazla soru geliyor. Lütfen artık bunu anlayın. Farklı işler var ve tiny house işi tamamıyla farklı. Bu kanunun dışında bir artık düzeneği var, kararnamesi var.
Evet. Dışında.
Bu kanun tiny house'cuları kapsamıyor. Onlar için tamamıyla başka bir kanunlar var, değil mi?
Doğru.
Evet.
Orada yasaklar da daha fazla.
Evet, yasaklar da daha fazla.
Burada hemen Airbnb ile ilgili şunu hatırlatalım. Çok fazla, çok yüksek cezalar var. İşte 100 binden başlıyor, 500 bin, 1 milyon derken hani ciddi rakam çıkıyor. Aynı zamanda daha önce anlattığımız, bu videoda anlattığımız vergilendirme ile ilgili konu vardı ya, gayrimenkullerin kiralanması.
Evet.
Şimdi bizim anlattığımız konu gayrimenkulü uzun süreli kiralamakla ilgiliydi. Yani işte Mart ayı sonuna kadar beyanname verilecek, şu kadar istisna var vesaire. Airbnb olduğu zaman, yani kısa süreli kiralama ve çok sayıda kiralama olduğu zaman maliye bunu ticari kazanç olarak değerlendiriyor. Yani sadece işte Mart ayında bir beyannameyle falan kurtaramıyorsunuz. Her ay KDV beyannamesi vermeniz gerekiyor. KDV ödemeniz gerekiyor. 3 ayda bir geçici vergi. Yani bayağı ticaretini yapıp otelci gibi oluyorsunuz.
Size davranıyor.
Yani bunu da uyarmakta fayda var. Bunu Airbnb'den faydalanmayan kişiler ceza, belge almayan kişiler ceza yiyebilirler. Belge alan kişiler bakımından da vergi yükünün çıkabileceğini söylemekte, uyarmakta fayda var. Doğru söylediğin zaman biraz böyle şey diyorlar ama.
Yani öyle bir algı var ki Burak Bey, zannediliyor ki bu şeyi aldıktan sonra, bu belgeyi aldıktan sonra tüm kar, tüm para kendilerine kalacak. Hiçbir vergi vermek mecburiyetinde kalmayacaklar. Bu sadece yeterli. Hayır değil. Bir gelir vergisi var ve sizin beyanname vermeniz gerekiyor.
<laughs> Doğru.
Ve bu konuda da önemli kontroller yapılacağını biz şimdiden duyuyoruz. Kulağımıza geliyor. Bu konu şu anda Bodrum'da kısa dönem kiraya verecekler için çok önemli bir konu. Bence bu yaz biraz deneme yanılma yazı olacak. Bu yaz bol bol cezanın yazılacağı bir yaz olacak. Bu yaz birazcık temkinli davranmakta bence fayda var. Maalesef ki durum bu. Bunun için bize kızanlara da ben pes diyorum artık. <laughs> Burada bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Biz emlakçı olarak da aslına bakarsanız bunlardan müzdarip olan taraflardanız. Evet, şimdi en önemli konularımızdan birisi. Ben bir ev aldım, bir gayrimenkul aldım. 5 sene içerisinde de satmam gerekti. Acilen satacağım. Burada bir kazanç var. Kazançla ilgili bir vergi doğuyor konusunda çok kafa karışıklığı var. Özellikle bizim birçok müşterimiz şöyle düşünüyorlar. Yıllar önce 3 milyon liraya aldıkları, 600 bin liraya aldıkları bir dairenin Bodrum'daki değer kazanmasıyla birlikte, bu arada Bodrum'da 5 senede inanılmaz bir değer kazancı oldu.
Bugün 30 milyon liraya veya 40 milyon liraya çıktığı bir durum var. Burada diyorlar ki 3 milyon liradan 40 milyon liraya 37 milyon lira bir fark var. Ben bunun üzerinden kazanç vergisi vereceğim. Bir, ne kadar kazanç vergisi verecekler? İki, gerçek bu mu?
Şimdi burada da yine aslında işin bu tip durumlar için işin uzmanıyla çalışmakta fayda var.
Hı.
Mutlaka bir mali müşavir, hani gerekiyorsa hukukçu desteği de almak gerekiyor.
Evet. Hı. Lütfen araya gireyim, sizin sözünüzü keseceğim ama burada emlakçıya güven olmaz arkadaşlar. Bu sizin sorumluluğunuzda, bu sizin devlete karşı vergisel sorumluluğunuzda. Buradaki hesaplamaları lütfen emlakçı arkadaşlara bırakmayın. Biz bu konudaki müşterilerimize sadece ve sadece de mali müşavirlerden verilmiş cevapları yönlendiriyoruz. Özel çalıştığımız mali müşavirler var. Eğer sizin kendiniz yoksa bu konuda bizim vereceğimiz cevaplar açıkçası çok profesyonel olamaz. En profesyoneliyle çalışmamız lazım ki size daha sonradan çıkabilecek bir verginin bir parçası, bir sorumluluğu da biz olmayalım diye çok inceleyip sık dokuyoruz.
Yani mutlaka bir bu hesabı yapmakta, şimdi burada mesela 3 milyondan 40 milyona çıkmış, hemen yekten verilebilecek bir cevap değil.
Hı hı.
Ama 37 milyonun vergisini ödemeyeceksiniz. Yekten bunu söyleyebiliriz.
Evet, orası kesin. Evet.
Çünkü o 3 milyon 40 milyon olurken bir de enflasyon oldu.
Hı hı.
Yani evet, gayrimenkulün değeri artmış olabilir. Adı üstünde zaten bu değer artış kazancı üzerinden ödüyoruz bu vergiyi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bu arada enflasyon da var. Dolayısıyla bu paranın enflasyona göre endekslenmesi, güncellenmesi gerekiyor. Burada bir hesaplama formülü var. O 3 milyonu bir şekilde hesaplıyorsunuz, yukarı çekiyorsunuz. Diyelim ki şimdinin 25 milyonuna denk geldi, 30 milyona denk geldi.
Hı hı.
30 milyonla 40 milyon arasındaki vergiyi ödüyorsunuz.
Evet.
Burada şunu uyaralım. Bakın o 3 milyonu gerçekten 3 milyonu aldı ve tapuyu 3 milyona yazdırdıysa sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama maalesef biz tapuda değeri düşük gösteriyoruz.
Evet, onu mutlaka.
O düşük gösterdiğimizde 3 milyon yerine 300 bin lira yazdıysan oradaki derdin daha fazla.
Hı hı. Evet.
Çünkü 300 bin lirayı enflasyona göre endeksleyeceksin, çarpacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Ama 3 milyon lira olduğu zaman işte 3 milyon 30 milyona çıkarken 300 bin lira belki 3 milyona çıkacak. O zaman gerçekten 3 milyonla 40 milyon arasındaki vergiyi ödemek zorunda kalırsın.
Evet. Orada bu belediye rayiçlerinin çok düşük kalması insanlara cazip geliyor vergiyi bunu verebilmek üzerine ama maalesef bu doğru bir yapı değil ve ileride o 5 sene içerisinde satmak zorunda kalırsanız da, ki burada çok fazla el değişimi oluyor, Bodrum böyle bir yer.
Evet.
Artış da çok olduğu için bundan bir karlılık da olsun istiyorlar. Bunu çok yapıyorlar. Sonradan da eller kollar bağlanıyor. Özellikle krediyle alım yapacak. Şu anda kredi yok ama kredilerin açılacağı ile ilgili bir durum olduğunda krediyle alım yapacaklar. Asla sizin evinizi almıyorlar. Sadece düşükten gösterip alım yaptığınız için krediye uygun olmayan bir eviniz olması da aslında evinizin değerini de düşürüyor. İlk baştan yaptığınız o kazanç ileride size zarar olarak da geri dönüyor. Onu mutlaka söylemem lazım bir emlakçı olarak.
Burada şunu da hemen söyleyelim. Değer artış kazancına sadece 5 yıla odaklanmamak lazım.
Hı hı.
Eğer bir kişi yıl içerisinde çok fazla alım satım yapıyorsa veya takip eden yıllarda çok fazla alım satım yapıyorsa zaten ticaretini yapıyor, ticari kazanç oluyor.
Hı hı. O zaman ticaretini yapıyor oluyor zaten.
O zaman isterse 20 yıl önce almış olsun, hiç fark etmez.
Hı hı.
Yine alımla satım arasındaki fark üzerinden bu enflasyon değerlemesi yine yapılıyor. Onun üzerinden vergi ödemesi lazım. Onun için bu ilk alırken özellikle gayrimenkulün değerini gerçek değerinde göstermekte fayda var. Evet, harçlar çok yüksek biliyorum. Biz de itiraz ediyoruz buna. Yani harçlar keşke daha düşük olsa da daha ödenebilir olsa ama o harçtan kaçarken daha sonra çok daha yüksek bir miktarla karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Hep böyle şeylerden, olumsuzluklardan bahsediyoruz. Hemen çözüm önerisi de söyleyelim. Geçmişe dönük tapuda değeri yükseltme imkanınız var.
Hı.
Yani ben satma gündeme geldi. Aman Allah'ım işte alışla satış arasında çok vergi çıkıyor. Ne yapacağım? Gidip tapuda harcı tamamlayıp onun faiziyle birlikte ödeyip tekrar değerini yükseltebilirim. Az önceki örnekte 3 milyon almıştım gerçekte ama 300 bin lira görünüyordu ya.
Hı hı.
Onu 3 milyona çıkarabiliyorum. Geriye dönük harcını tamamlayıp ve faizini ödeyerek.
Hı hı. Ve ona göre onun rakamından enflasyon ayarlaması olacağı için de belki ödeyeceğiniz gelir vergisi çok minimal rakamlara düşebilir.
Çok çok ciddi. Yani oradaki harç farkıyla siz gelir vergisindeki büyük bir şeyi kapatmış olursunuz. Satıcı ile alıcının birlikte gitmesi gerekiyor ama tapuya bunu düzeltmek için.
Anladım.
Onu söyleyelim. 1989 tarihli bir iç genelgeye dayanıyor.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel.
Çok faydalı sorulara çok faydalı cevaplar aldık. İnşallah izleyicilerimiz de bundan faydalanmıştır.
İnşallah. İnşallah efendim.
Bizim YouTube kanalımızın bir hedefi var. Arkadaşlar biz 100.000 aboneye ulaşmak ve YouTube'un bize verdiği o ödülü kazanmak istiyoruz. Burada yapacağınız tek şey kanalımıza abone olmak. Abone olmanın herhangi bir maddi karşılığı yok. Sadece bize fayda sağlayacaksınız. Bize destek vereceksiniz. Biz size faydalı videolar çekmeye devam edelim isterseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Burak Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir bahar gününde teknesinde bizi ağırladı. Çok keyifli bir gün oldu.
Keyifli, güzel, güneşli günler olsun hepimiz için.
Teşekkürler. İnşallah, inşallah.
Öyle ümit ediyorum.
Bay bay.
Telephone goes off in the middle of the night. A voice that you know well, but a stranger's tone, all right. She says, I know.